İslam aleminin bugünkü durumunu tespit edebilmek için 14. Hicri asra, geçtiğimiz asra kısa bir bakış yapmakta fayda vardır. Bilindiği gibi Cenab-ı Allah bu kainatı cihat üzerine kurmuştur. Cihat, hak ile batıl arasında yapılan bir mücadeledir. Hakkın hakimiyeti için yapılan çalışmaya cihat denir. Adem Aleyhisselam'dan beri günümüze kadar hak ile batıl cihad ediyor, kıyamete kadar da sürecektir. Biz bu zincirin bir noktasını yaşıyoruz. Bugün de hak ile batıl cihad etmektedir. İslam haktır. Batıla gelince çeşit çeşit görüntüler altındaysa da dağınık değildir, bir karargaha bağlıdır. Günümüzde batılın bağlı olduğu bu karargah Siyonizm karargahıdır. Siyonizm. Zira komünizm Siyonizmin bir koludur. Kapitalizm aynı Siyonizmin bir diğer koludur. İsrail aynı Siyonizmin bir koludur. Japonya'yı, Çin'i yöneten güçler incelerseniz hepsinin sonunda arkasında aynı Siyonizm karargahının parmaklarını görürsünüz. Bu sebepten dolayıdır ki hak ile batıl arasındaki mücadele günümüzde İslam alemiyle Siyonizmin mücadelesi haline dönüşmüş bulunmaktadır. Beni İsrail Musa Aleyhisselam'la uzun uzun harpler yaptı. Musa Aleyhisselam Beni İsrail'den çok sıkıntılar çekti. Aynı Beni İsrail Musa Aleyhisselam'dan sonra bir yandan kendi eliyle hak Tevrat'ı değiştirirken öbür yandan biz Museviyiz görüntüsü içerisine girmekten de çekinmedi. Bugünkü muharref Tevrat'ta, hak Tevrat'ta bulunan kıyamete doğru ahir zaman peygamberi gelecek, hepiniz ona tabi olacaksınız ayeti silinmiş, yerine kıyamete doğru İslam kalkacak, Yahudilik, Siyonizm dünyaya hakim olacak diye yazılmıştır. Beni İsrail bu muharref ayetin hükmünü yerine getirmek için gece gündüz ve bütün alemin her yerinde faaliyet halinde bulunmaktadır. İşte bu Beni İsrail tam 100 sene evvel Viyana'da toplanarak bu muharref ayetin hükmünü yerine getirmek için mühim kararlar aldı.
Bugünkü İsrail Meclisi'nin önünde heykeli bulunan Theodor Herzl denilen Siyonist başkanlığında Viyana'da 100 sene evvel yapılan bir toplantıda İslam alemi ortadan kaldırılıp Yahudilik nasıl dünyaya hakim kılınacak, bunun planları hazırlandı. Theodor Herzl'in bu planlarını ihtiva eden kitabı elimizdedir. Merkezi Kudüs olmak üzere İsrail devletini kuracaksınız. Bunun hudutlarını Fırat ve Nil bölgelerine kadar genişleteceksiniz. O zaman size dünya hakimiyetinin kapıları açılacak diyor. Hazreti Süleyman zamanındaki Beni İsrail, Arz-ı Mev'ud topraklarını gösteren bir harita da Theodor Herzl'in kitabında mevcuttur. Bu haritada Anadolu, Irak, Suriye, Filistin, Mısır İsrail'in toprakları olarak gösterilmektedir. Siyonizm tam bir asır evvel işte fabrikaları kurduk, bankaları kurduk, gazeteleri kurduk, ajansları kurduk. Elimizde para var, güçlendik. Şimdi artık Muharref Tevrat'taki ayetlerin hükmünü yerine getirmeliyiz. Daha fazla gecikmeyelim dedi ve harekete geçti. Bu planı tatbik etmek için bir asır evvel Sultan Hamid cennet mekana geldi. Parayla Filistin'i satın almak istedi. Sultan Hamid cennet mekan, şehit kanıyla alınan vatan toprağı parayla satılmaz dedi ve Theodor Herzl başkanlığındaki heyeti kovdu. Bu heyet Viyana'da bir ikinci toplantı yaptı. Parayla satın alamıyoruz Filistin'i, İsrail'i nasıl kuracağız dediler. Bir ikinci karar oluşturdular. Bu karar şudur. Yalnız Viyana'nın Yahudileri gittiğimiz için Sultanahmet'e tesir edemedik. Birleşmiş Milletler diye bir teşkilat kuralım. İngiltere temsilcisi orada bir Yahudi olsun. Fransa temsilcisi bir başka Yahudi olsun. Bütün dünyanın Yahudileriyle gidelim. Sultanahmet'i hep beraber sıkıştıralım. Belki o zaman kurarız dediler. Bu kararı tatbik etmek için Sultanahmet Cennet Mekan'a Birleşmiş Milletler projesini açtılar. Sultan Hamid bunların planlarını çok iyi bildiği için siz yeryüzünde hak, adalet hakim olsun diye kurmuyorsunuz bu teşkilatı. İsrail'i kurmak için kuruyorsunuz. Ben hayattayken ne böyle bir Birleşmiş Milletler'e girerim ne de bunu size kurdurmam dedi.
100 sene evvel ilerisini nasıl görüyordu? Bakınız Sultan Hamid Cennet Mekan 1916 miladide ahirete intikal etmiştir. İlk Cemiyeti Akvam bile ancak 1917'de kurulabilmiştir. Bugünkü Birleşmiş Milletler'in de ilk kararı İsrail'i kurmak olmuştur. Bu kuruluşun Siyonizm için kurulduğunu bir asır önceden biliyordu, müsaade etmedi. Bunun üzerine Viyana'da üçüncü bir toplantı yapıldı. Birleşmiş Milletler oyunuyla da İsrail'i kuramadığımıza göre o halde ne yapacağız? Bu üçüncü toplantıda tıpkı şimdi Rusya'nın Afganistan'a aniden hücum ettiği gibi Filistin'e asker çıkartacağız ve zorla zapt edeceğiz diye karar aldılar. 1904 senesinde İngiliz donanmaları ve ordusu Filistin'i işgal edip İsrail'i kurmak için Akka'ya çıkartma yaptı. İngiliz ordularını Müşir Mehmet Paşa kumandasındaki Osmanlı orduları denize döktüler ve İsrail'i kurmaya kuvvet gücüyle de yine muvaffak olamadılar. Bunun üzerine bir dördüncü toplantı yapıldı. Bu dördüncü toplantıda parayla satın alamıyoruz. Birleşmiş Milletler oyunu siyasetle aldatamıyoruz. Kuvvet zoruyla işgal edemiyoruz. Öyleyse ne yapacağız dediler ve yeni bir karar aldılar. Bu aldıkları karar Osmanlı Devleti'ni içinden yıkmak, Sultan Hamid cennet mekanı tahttan indirme kararı oldu.
Allahu Ekber.
Bu kararı tatbik etmek görevi İtalyan Mason localarının başkanı Emanuel Carasso denen Yahudi'ye verildi. Emanuel Carasso Osmanlı Devleti'ni içinden yıkmak ve Sultan Hamid'i tahttan indirmek için planlarını hazırladı. Osmanlı Devleti'nin içerisine karargah kurarak bu işi yapmayı düşündü. Haritayı önüne aldı, parmağını Selanik'in üstüne bastı. Selanik'te yerleşeceğim dedi. Çünkü orada dönmeler vardı. Orada 16. asırda İspanya'dan kovulmuş Yahudileri Osmanlı Devleti merhameten yerleştirmişti. Onlardan yararlanacağını düşündü ve Selanik'e geldi, karargahını kurdu. 1905 İlk Mason locası Osmanlı Devleti'nin içerisinde işte o tarihte açılmıştır. Daha önce Osmanlı Devleti'ni içinden yıkmak için yetiştirilen masonlar, Mustafa Reşit Paşalar olsun, Jön Türkler olsun, bunlar Fransa'da yetiştiriliyordu.
Osmanlı Devleti'nin içerisinde ilk defa Mason locası resmen 1905'te açılmıştır. Bu Mason locasıyla oradaki askerler mason yapıldı, hareket ordusu kuruldu. Siviller mason yapıldı, İttihat ve Terakki Mason Partisi kuruldu. Ellerindeki gazetelerle propagandalar yaptılar. İkinci meşrutiyeti ilana mecbur kaldı Sultan Hamid. 1908'de Meclisi Mebusan açıldı. Müslüman ülkeler en kısa zamanda kendi birleşmiş milletlerini kurmalıdırlar ve inşallah kuracaklardır. Bir ikinci mühim adım, Müslüman ülkeler kendi ortak pazarlarını kurmalıdırlar. Kendi aralarındaki her türlü ticari münasebetleri geliştirmeli, aralarında konmuş olan suni manialar ortadan kalkmalıdır. Bir üçüncü hedef, bütün Müslüman ülkelerin hepsi aynı bir müşterek sağlam paraya geçmelidirler. İslam dinarına geçmelidirler. Nasıl Batı Avrupa ortak pazarı şimdi bir Avrupa para birimine geçiyorsa, Müslüman ülkelerde bir sağlam İslam dinarına geçmelidirler. Bu noktanın üzerinde birkaç cümleyle durmakta yarar görüyor. Bakınız, İslam ile Siyonizmin savaşında Siyonizm İslam alemini istismar ediyor. Bildiğiniz gibi Amerika'nın dolar denilen parası Wall Street'teki Yahudi bankerlerin elindedir. Yahudi doları dünya parası yapmıştır Müslümanları aldatarak. Müslümanlardan petrol alıyor, karşılığında bir kağıt parçası olan doları veriyor. Makina vermiyor, alın teri vermiyor, kağıt veriyor, Müslümanların petrolünü, kalayını, kauçuğunu alıyor. Yahudinin İslam alemini istimarında, bakınız şu gerçeği bütün kardeşlerime bu fırsatta duyurmayı vazife sayıyorum. Bugün bizzat Amerika'nın kendi istatistiklerinde ifade ettiği gibi Amerika hudutları dışına 600 milyar dolar kağıt para basılıp çıkartılmıştır.
Ne demektir bunun manası? Amerika 600 milyar dolarlık petrolü, ham maddeyi kağıtla almış. Alın teriyle değil. 600 milyar dolar. Bugüne kadar adım adım bunları almış. Almış da ne olmuş? Şimdi bunları kendisi kullanıyor. 600 milyar dolarlık haksız malı, emtiayı kullanıyor. Bunun bir senede temin edeceği nema asgari %20'den 120 milyar dolar bugüne kadarki haksız kazancından yeni kazanç temin ediyor. Bu 120 milyar dolarlık kazanç Amerika'ya yetmiyor. Her senede yine kendi istatistiklerine göre 60 milyar dolar yeniden kağıt basıp dışarıya çıkartıyor. 60 milyar dolar Amerika her sene kendi hududu dışına yeni para çıkartıyor. Bunun manası her sene 60 milyar dolarlık yeniden haksız kazanç temin ediyor. Alın teri alıyor, kendisi kağıt veriyor. Bununla da kalmıyor Amerika ve Yahudi. Ayrıca tahvil çıkartmış, tahvil. %4-5 faizli tahvil. Bu beyaz renkli kağıtları götürüyor petrol şeyhlerine. Size senede %4-5 faiz vereceğiz diyor. Onların elindeki yeşil doları alıyor, aynı yeşil dolardan tekrar mal alıyor. Dışarıya çıkartılmış olan tahvillerin de miktarı 600 milyar dolardır. Bundan da senede 120 milyar dolar yeniden haksız kazanç temin ediyor. Bunları üst üste koyarsak 300 milyar dolar Amerika'nın bir senede kağıt karşılığında temin ettiği haksız kazanç. İslam aleminin bütün petrolden eline bir yılda geçen para ise 290 milyar dolardır. Bu büyük dengesizliği, bu büyük istimarı dikkatlerinize sunuyorum. Amerika için petrolün varilini 35 dolara çıkartmak hiçbir şey ifade etmez. İsterseniz 135 dolar deyin. Amerika'nın yapacağı iş para basma makinasında 10 dolar yerine 100 dolar basmak. Makinanın önüne bir sıfır ilave etmekten ibaret. Hiçbir şey değişmez. İstediğiniz kadar petrolün fiyatını arttırın, Amerika'ya tesir etmez. Çünkü Amerika nasıl olsa bunu kağıtla alıyor. Alın teriyle değil, bir başka kıymetle değil, sadece kağıtla almaktadır. İşte bu korkunç esaretten, bu korkunç istimardan kurtulmak için İslam aleminin ilk yapacağı iş İslam dinarına geçmek. Petrol ve diğer ham maddeyi yalnız İslam dinarıyla satıyoruz. Artık dolarla petrol satmayacağız demektir.
Allahu Ekber!
Bu yapıldığı zaman tersine dönecek bu cihat. Bu sefer bir senede 600 milyon dolarlık petrol alıyor Amerika. Bu dolarlar, bu petrolü alabilmek için kendisi elbette İslam dinarı biriktirmeye mecbur kalacaktır. Makinasını kendisi bize bir sene önce satacak. Biz İslam dinarı dediğimiz kağıtla onun makinasını alıp bir sene kullanacağız. Ancak ondan sonra kendisine petrol vereceğiz. Böylece Amerika ve diğer ona bağlı olan ülkeler bugün yapmış oldukları istimar yerine İslam alemi haklarını korumuş olacaktır. Müslüman ülkeler için bir diğer dördüncü hedef, müşterek askeri müdafaa teşkilatını kurmaktır. Bütün 63 tane Müslüman ülkelerin müşterek askeri müdafaa teşkilatı bir an evvel kurulmalıdır. İslam aleminin silahları standart olmalıdır. Emperyalizmin ve Siyonizmin hücumlarına karşı müşterek müdafaa planları olmalıdır. Ve İslam alemi silahlarını kendisi imal etmelidir. Bugün Amerika'ya yalnız Suudi Arabistan'ın bir senede verdiği uçak siparişi 6 milyar dolardır. Bugün Amerika'da kendi ordusu için uçak imal eden fabrikalarda çalışan insan 400 bin kişi, kendi dışındaki ordulara başta Müslüman ülkeler olmak üzere silah imal eden uçak fabrikalarında yalnız çalışan işçilerin adedi ise 700 bin kişidir. Kendi ekonomilerini nasıl Müslüman ülkelerin silah siparişleriyle ayakta tuttuklarını bu rakamlar göstermek için kafidir. Müslüman ülkelerin kendi silahlarını imal etmeleri mümkündür. İşte Türkiye 5 sene evvel büyük ağır sanayi hamlesine bu maksatla başladı. 200 tane milyarlık yatırım Türkiye'de kuruluş halindedir. Milli Selamet Partisi'nin 5 sene evvel başlattığı ağır sanayi hamlesi yalnız Türkiye için değil, bütün İslam alemi gözetilerek kurulmakta olan bir sanayidir. Müslüman ülkeler bugün kendi uçağını, kendi tankını kendileri yapabilirler. Bir an evvel vakit geçirmeden bu çalışmalara başlamak mecburiyeti vardır. Eğer Müslüman ülkelerin bir müşterek askeri müdafaa teşkilatı olsaydı, Komünist Ruslar Afganistan'a tecavüz etmek imkanını bulamayacaklardı. Bugün bütün İslam alemi hep beraber bu tecavüzü def edecek ve inşallah Türkistan'ı ve diğer Müslümanları da, Rus zulmü altındaki Müslümanları da kurtarmak fırsatını bulacaklar.
Tekbir! Allah! Tekbir!
Ve diğer çok önemli bir husus da şudur. Bakınız, bunlara vakit geçirmeden başlamak lazım. Bugün Batı Avrupa'nın NATO'su 10 seneden beri silahlarını standart yapmak için milyarlar harcıyor. Birisininki metrik sistem, öbürününki inç sistemi. Bu sistemleri bile değiştirmeye mecbur kaldılar. İslam alemi henüz kalkınmasının başındadır. Şimdiden el birliğiyle kalkınırsa silahlarını standart yapar ve böylece sonradan bunları standart yapmak için lüzumsuz masrafların içerisine girilmek mecburiyetiyle karşılaşılmaz. Bu sebepten dolayı kaybedilecek zaman yoktur. Bir an evvel bütün Müslüman ülkeler müşterek askeri müdafaa teşkilatını kurmalıdırlar. Ve nihayet bir beşinci hedef de Müslüman ülkelerin kültür işbirliği teşkilatını kurmalarıdır. Bugün İslam aleminde 100'den fazla üniversite vardır. Fakat bu üniversiteler arasında bir işbirliği, bunların hangi sahada araştırma yapacaklarını gösteren bir müşterek organizasyon, bir merkez yoktur. Halbuki İslam aleminin araştırmaya herkesten çok ihtiyacı vardır. 9 ay evvel Ziyaül Hakk'ın davetlisi olarak Pakistan'da bulunduğumuz sırada akşam yemeğinde kendisi samimi olarak bize şunu söyledi. Bakın dedi, Cenab-ı Hak bana fırsat verdi. Ben Pakistan'da İslam'ı tatbik mevkiine koymak istiyorum. Ama alimleri topladım. Nerede İslam'ın muhakeme usulü kanunu? Nerede İslam'ın şirketler kanunu? Nerede İslam'ın para kanunu? Nerede İslam'ın maarif kanunu dedim. Hiçbirisi bana bunları hazır olarak getiremediler. Bunları tatbik etmek için bir araştırma merkezi kurduk. Bir de baktık ki her birinin tatbiki için sayısız araştırma yapmak lazım geliyor. Hırsızın elini keseceğiz. Getirin kanunu dedim. Alimler bu kanunu hazırlarken tam bir sene çalıştılar. Niçin? Çünkü bir misal olarak söylediler bize. Efendim, kesilen, hırsızın kesilen elini hırsıza geri vermek caiz midir, değil mi? Cenab-ı Allah'ın emri hırsızın elinin kesilmesinin acısını bir kere duyurmak mıdır? Yoksa onu elsiz dolaştırıp ibreti alem için herkese göstermek midir? Bu dahi uzun münakaşalara sebep oldu. Çünkü bugün gelişmiş olan tıp karşısında iade edilen eli dikip o hırsızın yeniden kullanması mümkün olmaktadır.
Öyleyse nasıl hareket edeceğiz? Bu dahi aylarca süren münakaşa ve araştırma konusu olmuştur. İslam aleminin araştırmaya her zamandan ziyade ihtiyacı bulunmaktadır. Halbuki bu üniversiteler sahipsizdir. Bakınız İngiliz tarihçisi Toynbee, tarih iki kısımdır diyor. 1569'a kadar olan miladi, bir de ondan sonrası. Neymiş bu 1569'un ehemmiyeti? İngiltere Kralı Royal Society of Science'ı o tarihte kurmuş. Alimleri toplamış. Ey alimler, siz ilim için ilim yapıyorsunuz, hayal peşinde koşuyorsunuz. Benim tabağımın meseleleri var. Fayda için ilim yapacaksınız dedi diyor Toynbee. Bunun üzerine alimler halkın, milletin meselelerle meşgul olmaya başladılar. O münasebetle ilk defa makinalar İngiltere'de keşfedildi. Makina çağına, motor çağına, sanayi çağına böylece İngiltere'de girildi. Bugün fezaya kadar gidiliyorsa İngiltere Kralı'nın bu Royal Society of Science'ı kurmasının mahsulüdür diyor Toynbee. Ve insanlık tarihinin en büyük dönüm noktası budur diyor. Tabii biz elhamdülillah Müslümanız. Bu kabil tasniflere aldanmayız. Çünkü insanlık tarihinin en mühim yeri asr-ı saadettir ve dönüm noktası lazım gelirse bu da hicrettir. İslam'ın devlet olmaya attığı adım başlangıcı ancak tarihin en mühim dönüm noktası olabilir. Toynbee İslam'ın bu büyük gerçeğini gözden saklamak için böyle tasnifler yapabilir. Ancak şu söylediği sözden bizim için bir önemli nokta vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayrun nas men yenfeun nas buyurmuştur. Ve yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam faydasız ilimden sana sığınırım ya Rabbi buyurmuşlar. Onun için alimlerin hayalle değil, milletin meseleleriyle meşgul olmaları gereklidir ve faydalıdır. Ama maalesef bugün İslam aleminin üniversitelerin her birinin yapacağı sayısız araştırma olduğu halde bir müşterek kültür işbirliği teşkilatımız yoktur ki İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi şu konuyu araştırsın. Abdülaziz Üniversitesi İktisat Fakültesi bunu araştırsın. Kuveyt Üniversitesi Sosyoloji Fakültesi şu mevzuyu araştırsın diye bir vazife taksimatı yapacak bir merkeze ihtiyacımız var. İsraf haramdır. Bütün bu üniversiteleri kurup bunlara hedef vermezsek, İslam sarayının taşlarını yeniden inşa edip İslam sarayını yeniden kurmazsak, bu üniversiteler asıl vazifelerini ifa etmemiş olurlar.
Şimdi sözü topluyorum. 5 tane hedeften bahsettim. İslam Birleşmiş Milletleri, İslam Müşterek Pazarı, İslam Dinarı, Müşterek Askeri Müdafaa Teşkilatı ve Müşterek Kültür İşbirliği Teşkilatı. Bunlar bir an evvel kurulmalıdır diyor. Bunları kurmakla biz ne yapmış olacağız? Batı'nın 25 sene evvel yaptığı işi 25 sene gecikmeyle ele almış olacağız. Onlar bunları 25 sene önce yaptılar. İşte onların Birleşmiş Milletleri. İşte onların Batı Ortak Pazarı, Komekon ve AET, Avrupa Ekonomik Topluluğu. İşte onların Müşterek Askeri Müdafaa Teşkilatı, NATO ve Varşova Paktı. Bu Batı'nındır. Batı da Siyonizmin emrindedir. İşte onların Kültür İşbirliği Teşkilatı, UNESCO. İşte onların müşterek paraları. İslam alemi daha fazla gecikmeden bu adımları bir an evvel atmalıdır.